Hep zirai ilaçlar kullanıyorsun bunda. Hep zehirli madde, hep o şey madde.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilaç pompası göstereceğiz. Zirai ilaçlarla yapılan bir pompamız var. Pompamızın özelliği çok basit. Burada bir çubuğu var.
17 litre su alıyor.
Burada basınçlı gelen suyu sabit bağlarsak buradan enişte atıyor oradan.
Otomatik yeri var burada. Otomatik. Burada
Atmasın altından ilaçları da.
kolu var.
Evet, şu kolu ondan içine hava basıyorsunuz. Zaten bunu sırtınıza mı bağlıyorsunuz enişte?
Bunu sırtına alıyorsun.
Sırtına çanta gibi alıyorsun.
Sırtına, her çanta gibi sırtına alıyorsun.
Tamam. Şu önce bir şeyini bir alalım.
Aldıktan sonra
Ben şu markasını bir alayım ondan sonra.
bunu
10 diye bir marka arkadaşlar. Şöyle ben adresini, özelliklerini bir alayım. Konya malı. Yani Türk malı. Evet, şimdi enişte o uçlar
bak bu ucunda ayar yerleri var böyle sağa sola ayar yerleri var. Değil mi? Şimdi sırtına göstereyim.
sıkarken göstereceğiz onu.
10 metre 10 metre rahat basıyor bu.
Tamam.
Dikey basıyor.
Tamam.
Yani şemsiye 10 metre basar.
Yukarıya ne kadar basıyor mesela? 10 metre yukarıya basıyor.
Basar.
Yan olarak da yine 10 metre gider o zaman, he mi?
Her türlü ayar sen yapacaksın ayarı. Burada ayar yapacaksın.
He.
İstediğin şekilde getireceksin.
Tamam. Peki
Kapağını açıyorsun.
evet, kapağı açıyoruz.
Burada yine süzgeci var bak. Ne kadar pislik gelmiş.
İçinde süzgeç var.
Bak süzgeçte ne kadar pislik var, pislik var.
Evet.
Pislik içeri gidemiyor içeri. Orada kalıyor.
Süzgeçte kalıyor.
Bu 17 litre suyu bulabiliyorsun buna.
İçine
17'den fazla almaz.
17 litrelik.
Suyu koyuyorsun. Tamam.
Tamam, suyu koyduk.
Ondan sonra kapağını kapatıyorsun.
Kapağını kapatıyoruz.
İyi, iyi kapatacaksın ki hava almasın da seni yormasın.
Düzgün kapatıyoruz. Yani diş kaptırmıyoruz.
Ondan sonra bunu önce bak şu şeyi seyyar duruyor. Seyyar duruyor. Niye seyyar duruyor? İlk önce bunu sırtına alıyorsun böyle. Böyle sırtına alıyorsun. Kaldırıyorsun, sırtına alıyorsun. Böyle bak ne güzel ne kolay, gördün mü?
Evet.
Ondan sonra bunu tutuyorsun. Bunu tuttuğun zaman bunu da alıyorsun omzuna.
Omuzundan tek olarak alıyorsun.
Bunun yeri var. Yerine takıyorsun. İkinci bir olay. Maskesiz bu işi hiç yapmıyorsun.
Maskesiz kesinlikle kullanmıyoruz.
Çünkü kullandığın hep zirai zehirli ilaçlar kullanıyorsun. Ondan sonra bunu da alıyorsun böyle. Ondan sonra
Evet, sağ tarafımıza onu da aldık.
bak
Şimdi pompa yerine basıyoruz.
basıyorsun, depoyu dolduruyorsun.
Evet, şu anda atıyor.
Bak ne atıyor.
Görüyorsunuz.
Böyle ayarlayacağım bak, böyle ayarlayacağım. Böyle
Ayarladıkça basınç şekli mi değişiyor?
ben nasıl ben kendi kafama göre ayarlıyorum burada. Bak.
Nasıl istersen o şekilde ayarlıyorsun.
Ya, bak böyle bak. Bak nasıl ayarladım bak, bak nasıl ayarladım.
Evet.
İstersen böyle ayarlarım, istersen böyle ayarlarım, istersen böyle ayarlarım.
Daha uzağa gitmesi için.
Ya bak böyle ayarlarım. Ne şekil istersen onu yaparım ben.
Evet.
Bak ne şekil istersen onu yaparım bak. Bak.
Evet, istediğin gibi ya düz tek olarak ya da çoklu olarak, evet, istediğin şekilde atabiliyor.
Bak bak ne güzel ayarlıyor bak, görüyor musun?
Evet.
Yana durmayacaksın, kolu basacaksın böyle.
Nasıl, memnun musun işte bunu kullandığından?
Çok memnunum burada.
Ağaçları, bahçeleri, her tarafı suluyorsun.
Ağaçları, her şeyi, damları, samanlıkları ilaçlayacaksın böyle. Abi desin bit, pire, börtü, böcek, sinek, arı onlara meydan okuyacak.
Evet.
Yoksa arılar çocuğunu sokar, zehirler, öldürürsün.
Kümesler de yapıyorsunuz. Tavuk kümeslerini, ahırları.
Kümeslere, bit, pire, arılara, bahçelere, elmalarını, üzüm bağlarını. Mesela şimdi sıra nereye geldi? Bağlara böyle gittik, ne yaptık? İlaç aldık. Üzüm asmalara kuşkonmaz ilaç yapacağız.
Evet.
Onu yapacağız. Bak. Daha ben fazla şey yapmak istemiyorum. Bak nereye gidiyor bak, görüyor musun? Bak daha buraya bastıkça
Bastıkça daha da fazla ileriye gidecek yani.
bastıkça gidiyor gidiyor bak. Bak buraya kolu adam kuvvetli basarsan ben kuvvetli fazla basamıyorum, gidemiyor.
Evet. Ya pompa kısmını çok tazyikli almak için basınç yapmak lazım.
Bak.
Evet, şöyle bir duralım.
Ya atıyorsun böyle.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bak. Burada otomatik ayarı var burada.
Çok kolay.
Otomatik ayarına getir bak burada yeri var bak burada.
Evet.
Tırnağı var. Tırnağına getiririm ben bunu getiririm.
Sabit pompala devam et.
Sağ, o anda sana basarım dururum galiba.
Elinden tutmana gerek yok yani.
Ne hiç bana gerek yok. Böyle basarsın.
Evet.
Böyle olursa kola basar durursun. Bak görüyor musun? Böyle iyi basacak böyle, iyi basacak. Ondan sonra kafana göre burayı böyle ayarlayacaksın, böyle ayarlayacaksın.
Ayarlayacaksın.
Böyle ayarlayacaksın, böyle ayarlayacaksın. Böyle ayarlayacaksın, böyle ayarlayacaksın, böyle ayarlayacaksın. Ne şekil istiyorsan öyle ayarlayacaksın.
Evet.
Dikkat edeceksin böyle. Rüzgara karşı da dikkat edeceksin. Rüzgar bir yandan esiyorsa rüzgar arkana alıp öyle ilaçlayacaksın. Rüzgar karşına almayacaksın.
Rüzgarı arkana alacaksın yani. Evet.
Rüzgar karşına aldığın zaman ilaç sana gelir, zehirlersin.
Evet.
Bu çok tehlikeli çünkü bu zirai ilaçlar kullanıyorsun. Hep zehirli ilaçlar, zirai ilaçları.
Peki arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Onu pompa temizliğin yerine koyuyorsun.
Ve en sonunda temizleyip yerine koyuyoruz.
Çünkü bu ilacı ona karıştırmıyorsun.